Oyun zamanı.
Denizciğim, merhaba.
Merhaba.
Seninle yumurtadan ne çıkarsa oynayalım mı? <laughs> Hadi bakalım.
Evet.
Denizciğim hazır mısın?
Hazırım.
İyi de bunların kapakları farklı renk. <laughs> Onları değiştir.
Ama açar.
Evet, mavi veya yeşil diyeceksin ya, değiştir onları.
Sana şaka yaptım.
Seni gidi seni. <laughs> Değiştir. Şimdi arkanı dön. Tamam.
Ay
Dön bakalım. Denizciğim bakma sakın. Sen bu arada şarkı söyleyebilirsin canım.
bozuldu.
La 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 la. Dönebilirsin.
Döndüm.
Mavi mi yeşil mi?
Yeşil.
Mavi de benim o zaman. Aç bakalım. Neymiş? <laughs> Bir de benimkine bakalım. Oley, çok severim. <laughs> O canım, üzüldün mü?
Hadi gene.
Maske çıktı diye. Dön arkanı. <laughs> Çok sinirlendi. Hadi dön bakalım. Denizciğim dönebilirsin. Hangisi? Mavi mi yeşil mi?
Mavi, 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 mavi.
Yeşil de benim o zaman. Aç bakalım.
Aa, anne.
Ha, en sevdiğin. Bakalım bende ne varmış? Oo, ben de çok severim. Yer misin? Hop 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 hop, benim bu.
Güzel, güzel.
<laughs> Hadi al al. Seninki de çok güzelmiş ama Denizciğim. Hadi dön bakalım arkanı.
No, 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 no.
<laughs> Hadi bekle bakalım Denizciğim. Denizciğim dönebilirsin. Mavi mi yeşil mi? <laughs> Kapakları mavi, yeşil, altları mavi, yeşil. Kandırdım seni. Tamam tamam, dur düzeltiyorum hemen. Dön. Dönebilirsin. Hadi bakalım seç. Mavi mi yeşil mi? Bunların renkleri birbirine çok yakın ama bu yeşil, bu mavi.
Bu mavi.
Hangisi?
Yeşil, mavi, mavi.
Mavi mi? Peki aç bakalım hadi.
Oley!
Ay, en sevdiğin.
Şimdi yemeyeceğim.
Sıra bende. Denizciğim, yer misin? Çok seversin. <laughs> Hadi dön bakalım. Tekrar alalım bunları. Dön bakalım Denizciğim.
Denizciğim dönebilirsin. Mavi mi yeşil mi?
Anne, burada kutu yok.
<laughs> Nereye gittiler acaba? <laughs> Tamam, şaka yaptım, şaka yaptım, geç.
Nerede kutular?
Kızdın mı? Oo, çok sinirlendi. <laughs> Denizciğim dönebilirsin. Bu sefer şaka yok. Hangisi? Yeşil mi mavi mi?
Mavi.
Tamam, aç bakalım.
Ya.
Neymiş o?
Ya.
Neymiş o bakayım?
O ne?
Tamam, ne güzel işte, nazar boncuğu. Nazar değmesin bebeğim. Ver bakalım bana.
Al.
Ay benimki ne acaba? Çok merak ettim.
Hadi gel. Ben oradan görüyorum buradan.
Aa. Denizciğim sakın bakma.
Lay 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 lay. Bir kırmızı bir var.
Dönebilirsin. Hangisi? Yeşil mi mavi mi? Tamam. Neymiş?
Ya.
Oo, cevizler mi varmış orada?
Çok severim.
Oh ne güzel. Ben de alabilir miyim? Bir tanecik alabilir miyim?
Bas.
Oo, dut da varmış. Oh, en sağlıklı. Bakalım bende ne varmış Denizciğim. Aa, benim en sevdiğim. Muzlu süt. Yaşasın.
Hadi biraz daha tepsi görüntü.
Denizciğim bu son. Kapat gözlerini. Şimdi. Bakma sakın. Evet. Hadi. Dön bakalım. Mavi mi yeşil mi?
Aa, biri bitti. Karamela sepeti.
Terazi, lastik, jimnastik. Hamam, hamama gittik, temizlendik.
Manana, hamama, ha. De, de, mavi.
Oley, çok güzel, çok güzel bir şey var. Çok şanslısın.
Anne.
<laughs> Şaka şaka, tamam.
Ya.
<laughs> Küstün mü? <laughs> Küstü. Küstü küstü Denizciğim. Ya şaka yaptım. <laughs> Deniz. Tamam hadi kalk kalk. Tamam şaka yaptım. Gerçekten ama. Ha şimdi bak koyuyorum. <laughs> Seni gidiş seni.
Deniz hadi. Bak gerçekten ama. Bak dur bekle. Arkanı dön, arkanı dön. Deniz. Arkanı dön, arkanı dön. Gerçekten koydum bak hadi. Şimdi bakabilirsin. Hadi bakalım. Son bu Denizciğim. Hangisi? Yeşil mi mavi mi?
Yeşil.
Emin misin? Bir dakika, emin misin?
Ya.
Açmadan. Emin misin?
Mavi, mavi, mavi.
Tamam hadi maviyi seç. <laughs> Sen yeşili de alsan bomboştu biliyor musun?
Çok dedim de bu.
Şu kırıntılar vardı.
Aslan değil.
Ay teşekkür ederim.
Neyse bunlar bir şey.
Güzel miydi? Her şey senin oldu Denizciğim. Hep güzel şeyler sana çıktı.
Hadi gözünü kapa. Ben bir tane daha getirmiştim.
Tamam hadi kapattım gözümü.
Sakın açma.
Hayır hayır açmıyorum. Ben mi seçeceğim?
Evet.
Tamam.
Açabilirsin.
Açtım. Hangisi? Hangisi? Dur bakayım seçeyim bakalım. Yeşil.
Bak son karar.
Evet son kararım. Aa! <laughs> Oley. O. Ya boş kutuymuş bu. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Seni gidisin seni yaramaz. <laughs>
<laughs> Kanalımıza abone olmayı unutmayın.